Askerdeydim. Ne günler, ah ah! Herkes askerlik yapar ama benim gibi yapabilir mi? Daha Ecem Birliği'nde bendeki cevheri keşfetmişlerdi. Rambo gibi görüyorlardı beni. Her gün askerler deli gibi eğitim yaparlarken komutanlarım, aman Bilo sen ne yapıyorsun? Sıradan bir asker misin ki? Sakın yapma.
Ulan gerizekalı! Bütün böyle şaşırtıyorsun, bir de en öne geçmiş. Çavuş!
Emret komutanım.
Bu salağın adı ne be?
Bilo komutanım.
Çıkartın bunu eğitimden, tuvaletleri temizlesin salak.
Emredersiniz komutanım.
Evet, özel bir görev için eğitimden çıkartılmıştım. Komutanlarım yapsa yapsa bu işi Bilo yapar demişti. Bu ne büyük şerefti. üç yüz kişilik bölükten tek ben seçilmiştim. Allah'ım gururumdan ağlamak istiyordum. Görev çok tehlikeliydi. Burnuma kötü kokular gelmeye başlamıştı bile.
Geç geç. Al bu kova, bu da fırça. Her yer pırıl pırıl olsun. Senin yüzünden bir sürü fırça yedim. Bari bu işi becer be salak.
Bu tehlikeli görevim uzun zaman sürdü. Çok başarılıydım. Çok askerler geldi ama dayanamadı. <laughs> Herkes Bilo mu can? Başarılarım günden güne her yerde duyulmaya başlamıştı. Tam işleri yoluna koymuştum ki Bilo, Bilo ocağına düştük, kurtar bizi diye geldiler. Sikorsky'yi kullanan pilotlar çarşı izine çıkmıştı ve acil bir görev vardı. Kardeşim, bütün işe ben mi bakacağım ya? Ama vatan aşkı. Hiç helikopter kullanmamıştım. Fakat PlayStation'da az oynamadım. Çocuk oyuncağıydı benim için. Pilot kabinine girince işte Bilo, senin yerin burası dedim. Yani kırk yıllık pilot olsa bu kadar yakışırdı bu koltuğa. Marş yerine roketlerden birini ateşleyen düğmeye basmam tamamen fabrikasyon bir hataydı. E, düğme yerlerini yanlış yapmışlardı. Fırlayan roket on ikinci bölüğün duvarından girip yatakhanelerde patlayınca tertipler biraz korktu. Böyle ufak ayrıntılarla vakit kaybedemezdim. Havalandıktan sonra bu aletin çok benzin yaktığını fark ettim. Hemen cep telefondan sanayiden Kazım Usta'yı aradım. Usta dedim, elinde Sikorsky tüpü var mı? Başkası olsa yok derdim ama arayan sensin. Gel oğlum dedi.
Hemen sanayiye uçtum. Kazım Usta bu alemde tekti. Tüpü on dakikada taktı. E, gerçi biraz biçimsiz oldu ama e, zaten ikinci pilot koltuğuna da gerek yoktu. elli tane gösterge vardı, bir tane teyip yok kardeşim. Bu kadar malzemeden çalmak olur mu? Bu pilot da insan evladı. Canı sıkılır, iki müzik dinler diye düşünmez mi insan? Helikoptere cıncıklı bir tesisat bağlattım. Fakat o kadar çok gereksiz gösterge vardı ki akü hepsini kaldırmıyordu. Bana bir hararet, bir devir saati yeterdi. Geri kalan hepsini söktürdüm. Bunlar acemi pilotlar içindi. Aslanlar gibi olmuştu. Komutanlarım beni alnımdan öpecekti. Sanayiden havalandıktan sonra radyoda en sevdiğim şarkılardan biri çıkmaz mı? Aklıma Ayşe geldi. Ulan dedim, zaten görev yeri de daha belli değil. Aşkım öyle bir göresim geldi. Doğru mahalleye gittim. Mahalleye bir girişim vardı ki herkes camlara dökülür. Müziği açmışım son ses. Kolumu da camdan çıkartınca of ulan of! Ayşe'nin evinin önüne helikopteri indirene kadar canım çıktı. Daracık sokak kardeş. Aşkımla biraz dolaşak diye helikoptere bindirdim. Tam kalktık uçacağız, makine teklemeye başladı. Alçak Kazım Usta Sikorsky diye Şahin tüpünü kaptırmıştı bana. İrtifa kaybediyorduk. Ayşom merak etme, kemerini tak, fırlatma düğmelerine basayım. Sıkı tutun koltuğuna dedim. Düğmelere basınca yine iki roket fırladı. Hangi düğmeye bassam bir roket fırlıyordu. Artık bir mahallemiz yoktu. Hepsi yıkıldı. Sonradan aklıma geldi. Helikopterde fırlayan koltuk olmazdı kardeşim. Ne kadar aptalım.
Hemen önce Ayşe'nin paraşütünü taktım. Sonra kendiminkini. Atla dedim. Atladı. Ama nedense paraşütü açılmadı. Aceleyle Ayşe'me paraşüt yerine ilk yardım çantasını takmıştım. Ee, en azından lazım olan bir çantayla düşmüştü. Ben de atladım. Helikopter koca mahallede tek sağlam kalan evin üstüne düştü. Bu kadar mı aksilik olur? Allah'tan yere inince beni karşılamaya gelen askerleri gördüm de <laughs> keyfim yerine geldi. Bütün herkes buradaydı. Gazeteciler, televizyoncular. Yani bu kadar sevildiğimi bilmiyordum.
Sayın seyirciler, bir son dakika haberi için yayınımıza ara veriyoruz. Askeri birliğinden bir helikopteri kaçıran akli dengesi yerinde olmayan bir asker koca bir mahalleyi yerle bir etti. Yetkililer ölü sayısının artmasından korkarken askerin pişkin tavırları görenleri hayrete düşürdü. Şu anda düşen helikopterin gerçek pilotu yanımızda. Efendim, olay nasıl oldu? Bir bilginiz var mı?
Valla ben bir görev için helikopterin son kontrollerini yaparken bu asker yanıma geldi. Helikopterlerin camlarını sildi. Sonra komutanım camları bir de içeriden sileyim dedi. İçeri girdi. Nasıl uçurduğunu biz de anlayamadık.
Evet. Askerde o kadar başarılıydım ki terhis tarihimin gelmesine rağmen mahkeme kararıyla askerliğimi on beş sene daha uzattılar. Ee, tahminime göre burada generalliğe kadar yükselebilirdim. Ah, yeni tanklar gelmiş. Devre. Ee, bu soldaki uzun kol vites mi oluyor? Yapma!